Evet, Kastamonu, Sinop, Bartın 3 ilde yoğun bir sel felaketi var değerli izleyenler. TV100 ekibi de ilk saatler sabahın ilk ışıklarıyla birlikte bölgeye gitti ve korkunç bir manzara var. Şimdi o manzara gelecek ekranlara.
Binaları yerle bir etti. Ağaçları devirdi. Araçları öyle bir sürükledi ki yüzlerce metre öteye götürdü.
Amcamın torunu var orada. Çocukları, iki çocuk, hanımı kendisi. Annesi orada, yazık kadına ya. Burada kim kalır ki canlı, kim sağ çıkar buradan?
Önce sağanak geldi, dereler taştı. Sel önüne ne çıktıysa yıkıp geçti.
Dere yatağı öylesine taştı ki ilçenin dört bir yanını kasıp kavurdu. Ağaçları yerinden söktü, arabaları işte bu hale getirdi. Şehrin neredeyse tamamı savaş alanına döndü.
Geride bu korkunç manzarayı
Annesi gitmiş çocuğu arabaya parkı saklamaya gitmiş. Gelmiş ki her taraf afat.
ve gözü yaşlı bu insanları bıraktı.
Çıkırken bizi de sel alıyordu, biz de zor kaçtık arabamızına.
Vatandaşlar adeta kıyameti yaşadı.
Canımızı zor kurtardık. Bir tane Kıyamet 2012 filmi var. O günü yaşadık biz orada. O filmi yaşadık.
Görüntülerin adresi selin vurduğu Kastamonu'nun Bozkurt ilçesi.
Sağanak o kadar şiddetliydi ki Ezine Deresi adeta Bozkurt ilçesini yuttu. Binaların ilk katları hemen hemen su altında kaldı. Bakın görüyorsunuz, neredeyse 4 metre yüksekliğe kadar suyun izlerini görebiliyoruz bu binada. Ve ilçedeki binaların tamamı da bu şekilde sular altında kaldı.
Sel önüne ne çıktıysa ya yıkıp geçti ya da alıp gitti.
İşte burası da şehrin merkezi, ilçenin en kalabalık, en cıvıl cıvıl olduğu noktalardan biriydi. Ancak burası da sele teslim oldu. İlçe merkezindeki dükkanlar harabeye döndü.
Sular bazı noktalarda 4 metreye kadar yükseldi.
Su taşkınları apartmanların birinci katına kadar yükseldi ve pek çok insan da evlerinde mahsur kaldı. Peki nasıl bir ortamda mahsur kaldı? Bu gördüğünüz balçıklar evlerin zemin katlarını tamamen doldurmuş durumda. Hatta bazı noktalarda da birinci katlara kadar yükselmiş durumda. Ve pek çok kişi de balçıklar nedeniyle hareket edemedi ve evlerinde mahsur kaldı.
Azgın sulara dayanamayan bazı binalar çöktü.
Bazı binalar da selin şiddetine dayanamadı, adeta moloz yığınına döndü ve o binalarda ne yazık ki insanlar yaşıyordu. AFAD ekipleri şimdi enkaz altında kalan o insanları kurtarmaya çalışıyor.
Bazılarını su bastı, binalarda mahsur kalanlar oldu.
Jandarma, polis ve AFAD'a bağlı ekipler Bozkurt ilçesini tek tek dolaşıyor ve evlerinde mahsur kalan insanları bir bir kurtarıyor.
Mahsur kalanların kurtarılmasını bekleyenler gözyaşlarına boğuldu.
Nerede torunları?
O yıkılan evde.
Yıkılan binada. Bir haber alamadık. Babaannesi, dedesi vardı.
Dünden beri mi haber alamıyorsunuz?
Alamadık, hiç alamadık.
İki sorunlarınız vardı.
<laughs> İkiz kızım, kız torunlarım vardı.
Kaynanası vardı. Kaynatası vardı. Evde hepsi beraberlerdi.
Siz beraberdiniz sorunlarınızla.
Yok, bu
Siz
Yok, ben ayrı yerdeydim.
dışarıdaydı.
Sel anlarına tanık olanlar kabusu yaşadı. O anları kıyamet olarak adlandırdı.
Canımızı zor kurtardık. Bir tane Kıyamet 2012 filmi var. O günü yaşadık biz orada. O filmi yaşadık. Dün yaşadığımız buydu yani. Kıyameti yaşadık. Kendi canımızı kurtarmak için ta nelere koştuk. Bütün yağmur tepemizden geçti.